Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün biz yaprak etkinliği yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Kağıtlarımızı alalım. Al bakalım, bu senin kağıdın. Bu da benim kağıdım.
Aa, benim
Eline ne oldu?
yok.
Arkadaşlar, videonun sonunda Lina'nın size sürprizi var. Değil mi Lina? Evet. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Wow. Size gösterdim.
Ondan sonra ne yapalım şimdi? Yapraklarımız burada arkadaşlar. Göster Lina yaprakları anneciğim. Burada bir sürü yaprağımız var.
Hopluk.
<laughs>
Hopluk.
Bak böyle sana yer yapıyorum şu an. Hava geliyor mu? Bana geliyor bak. Oh. Tamam. Neyse. Şimdi yapraklarımızın arkasına kağıda çizer gibi resim çizip kağıdımıza yapıştıracağız.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Şuraya bir tane kafa çizeyim ben. Ne yapıyorsun sen? Telefonu sen ben sana verirdim, otur.
Allah.
Allah.
Allah. Allah.
Yavaş. Öyle ses yapma.
Neden?
Yaprağı çizeceksin. Şimdi arkadaşlar yaprağımızın üstüne resmimizi çiziyoruz. Hadi bakalım. Evet, üstünü
Ben şimdi açarsan ben.
çizdim. Şimdi bunu kesiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Keselim. Güzelce. Şurayı da bir alabilirsem. Evet. Burayı da aldım. Tamam. Şöyle bir desen çıkarttım. Bunu buraya bir yapıştıralım bakalım nasıl duracak. Al.
Evet, ben bir tane bak. Ben bir tane bak. Ama kızım bu.
Al anneciğim. Kalkma öyle, düşersin.
Düşman.
Düşersin.
Ismem.
This.
Bunu buraya yapıştıralım yaprağımızı. Üstünü de yapıştıralım. Sen ne yapıyorsun? Sen de yaprakları kağıda yapıştır. Kağıdı keselim, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet. Lina, baksana çocuğumuz yapraktan olacak. Kıyafetlerini yapraktan kesiyorum arkadaşlar, bakın.
Ben sadece bir deniz kızı çizeceğim.
Hadi bakalım, deniz kızı çizecekmiş Lina arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çiz.
Hava veriyor mu?
Hava mı? Geliyor. <laughs> Şimdi bundan da etek çizelim. Şöyle çok güzel olur ya bununla.
Ben ateş çizme.
Büyük mü alsam, küçük mü alsam bilemedim. Seçemedim Lina. Bana yaprak seçer misin? Ay teşekkür ederim.
Ben şimdi arkasına deniz kızı çizeceğim.
Şimdi bunu da şöyle kestik mi?
Ay.
Bunu da şuraya şöyle yapıştıralım.
Ama verebilir misin kalemini?
Kalemimi mi?
Evet.
Alabilirsin tabii ki. Al bakalım. Aldın mı?
Evet, aldım.
Ne yapıyorsun şu an sen? Yaprağın üstüne resim mi çiziyorsun benim gibi?
Hayır, deniz kızı çiziyorum.
Deniz kızı çiziyorsun.
Evet, ben de deniz kızı çizeceğim ya.
Aferin sana. Sen deniz kızı çizecektin değil mi arkadaşlara?
Evet.
Evet, videonun sonunda sen ne yapacaktın arkadaşlara? Sürprizim vardı değil mi? Lina'nın sürprizi var arkadaşlar videonun sonunda size. Şu sapı da şöyle saçına doğru yaparsak. Arkadaşlar bakın bu arada.
Wow!
Şimdi bir de bunu ayak yapalım. Şöyle kalemi şöyle bastırarak çizeyim ki ayakları belli olsun.
Mami.
Şuraya da kollarını çizelim.
Oldu.
Evet. Sen neden yapmıyorsun Lina?
Yapıyorum size.
Hani görmedim. Şunu da saç yapmayı düşündüm arkadaşlar ya.
Ay.
Şöyle at kuyruğu gibi.
Ay, aslında sürdüm.
Çok iyi. Şapka gibi güzel durur bence bu. Deneyelim bakalım nasıl duracak. Ben çok merak ettim. Bakalım bakalım nasıl duracak.
Benim sürümüm acı yok. Şey sunabilir miyim?
Efendim?
Benim sürümüm acı yok. Şey sunabilir miyim?
Al bakalım. Bakın arkadaşlar. Bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Lina bak, sen gördün mü benim bebeğimi? Gördün mü? Hatta bence şöyle yapalım birazcık da.
Evet.
Şunlardan şöyle kesip üstüne kat kat şöyle desen verebiliriz. Şöyle şöyle. Başka? Şundan. Şurayı da kesebilirim. Hadi bakalım yapıştıralım. Şöyle sanki üstünün devamıymış gibi de olur hem.
Peki onu. Gel. Anne bak bunun altında yıldızı var.
Efendim anneciğim. Aa, ne yapacaksın sen onu, kesmeyecek misin Lina?
Keseceğim.
Kes anneciğim.
Ama yıldızı kesmedi.
Kabartmalı oldu arkadaşlar, bakın böyle. Kabartmalı oldu ama çok güzel oldu bence. Lina çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Lina size sürprizini göstertiyor. Hadi bakalım Lina.
Dur göstereceğim.
1, 2, 3 diyeceğim. 1, 2, 3 diyeceğim ve sen göstereceksin hediyeni, tamam mı? Sürprizini. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorsun sen? Bitmedi mi daha?
Evet, boyayacağım. Rengarenk boyayacağım arkadaşlar.
Al bakalım. Şimdi kırmızıyla boya. Maviyi buraya koyalım.
Evet, arkadaşlar.
Başka mor vereyim mi?
Mor, evet.
Mor al bakalım.
Evet, ben tutarım yok.
Tamam. Şimdi turuncu.
Tamam.
Al bakalım. Kahverengi. Biraz büyük boya. Büyük boya yetmeyecek. Evet.
Tamam.
Al bakalım. Koyu kahverengi.
Evet.
O açık, bu koyu.
Evet.
Evet. <laughs> Tut bakalım. Şimdi bir de hangi renk versek? Siyah. Al bakalım. Bir de sarı. Son olarak da sarımız kaldı.
Ama başta daha yerim var.
O zaman bak şöyle yapalım.
Tamam, olabilir.
Şurayı sarı yap. Bir de şu rengi verebilirim.
Ne, biliyorsun.
Evet. Al bakalım. Bitti galiba. Bitti mi?
Tam arası vardı.
Bir tane de pembe vereyim mi?
Evet.
Al bakalım. Şunları da şuradan kaldırayım. Lina ne kadar dağınıksın Lina.
Bitmedi mi daha? Bak birazcık daha pembeye boyayabilirsin. Bak şöyle. Kafamı çeker misin? Dur bakayım. Orayı da tekrardan şu renge boyayalım.
Evet arkadaşlar bitti.
Tamam. Göster onu. Onu bir göster. Evet, Lina'nın deniz kızı <laughs> arkadaşlar. Bu da yaprak bebeğimiz.
Annemin.
Bu da annesinin. <laughs> Şimdi Lina bekle, dur bekle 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 bekle. Şimdi ben söyleyeceğim, sen göstereceksin, tamam mı? Şimdi Lina size sürprizini göstertiyor arkadaşlar Lina. 1. Bırak onu. 2.
2, 3.
3. Göster Lina. Ta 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 tam. Hadi bakalım.
Ta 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 ta.
Evet, nasıl olmuş arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Lina bunu sizin için yaptı.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.